Olacak. Zaten o on yıllık bir birliktelik var. E, her şeyde yaşamışlar.
Flört uzun sürmemeli.
Heyecan. Bence sürmemeli. Bu benim fikrim tabii ama bence uzun sürmemeli.
Peki kişiler hani birbirini tanımalı, karakteri...
Tanıma, insanı tanıma zaten ee, en fazla iki yılda tanırsın zaten sen onun artı iki yıl bile sürmez.
Çok bile iki yıl ya.
Sürmez.
Yani or, hocam ortalama bir buçuk yıl içinde evlenmeleri gerekiyor.
Üç ay içerisinde bile tanırsın yani artı
Çünkü niye? Aşk zirvedeyken e, biraz mantık ayakları yere basmaya başlayınca, geçenki programda da bu araştırmalara göre ve tecrübelerimize göre hani sorgulayabildi mi çiftler birbirlerine aşık olsalar bile, hani bu mantıklı mı değil mi, e, eşi için kendini yok etmiyorsa, kök ailesini silmiyorsa, işte arkadaş çevresini silmiyorsa, e, benliğini koruyarak biz olabiliyorsa, çiftler böyle on numara beş yıldız kalabiliyorsa ve değiştirmeye dönüştürmeye çalışmıyorsa, e, beyinlerinin, kalplerinin, ruhlarının ve niyetlerinin içinde gizli niyetler yoksa, her şey kartları açık oynuyorlarsa, olduğu gibi kabul ediyorlarsa, çünkü olması gerektiği gibi ayrı, kurduğumuz hayal farklı olur.
Evet.
Ee, yani e, her şey tribüne oynanıyor ama işte başka hesaplar varsa o olmaz, o ilişki. Çok uzun soluklu gidemez. Çünkü ya birini biri feda edecek, yok olacak, ya diğeri, biri kral, biri e, köle olamaz. Yani biri kral, biri kraliçe. Kraliçe eşini, sevdiğini kral gibi davranırsa kimin karısı? Kralın karısı kraliçe. Koca da aynı şekilde eşini köle izavra yapmadan onu kraliçe makamına, hanımefendi makamında tutabilirse, kim bu adamlar dedikleri zaman bu adam kraliçe filan ki kraliçe Ayşim'in e, kocası Kral Ekrem ya da Kral Ekrem'in karısı Kraliçe Ayşim diyebiliyoruz.
Çok özel bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Açık net e, daha önce hanımefendiden başlayayım, kıymetli doktorumdan.
Buyurun.
E, çok büyük geçim sıkıntısı çektiniz mi otuz yıl içerisinde?
Çok büyük geçim sıkıntısı.
Yakın tutalım mikrofonu.
Çok büyük geçim sıkıntısı çekmedik. Ufak tefek sorunlarımız oldu.
Eğer çekseydiniz bu evlilikte çatırma, çatırdamalar olur mu?
Kesinlikle olurdu.
Onu söylemeye çalışıyorum. Dün değil evvelsi gün bir arkadaşım bizim bölgeden yazlık istiyor.
Olurdu.
Altınoluk burası yazlık yeri. Bir yıllık peşin verecek. Bir artı bir, bakın elli metrekareden bahsediyoruz. on bin T L'ye ev yok. Emlakçıları arıyoruz. Kiralık ev yok, bir de on bin T L'ye ev yok. Şimdi annemle dün giderken e, konuşuyoruz arabada. Yani dedik iki emekli insan on bin lira alıyor, yirmi bin lira. on bin liraya evi bulamıyorsun. Diğer kalan on bin lirayla nasıl geçineceksin? Şimdi bence bütün evliliklerin çatırmasının sebebi ekonomik sıkıntı da.
Ben bayan olsam, eşimin geliri iyi değilse, eğer ben de çalışmıyorsam, inanın büyük sıkıntı bırakırım da adam. Ben de köle-i zara değilim ya da hayatı sıkıntı çekmek için bunu yaşamıyorum ki.
Yani günümüz koşulları
Hani biraz böyle aşkmıştır, mıcık mıcıktır ama ne bir tane tarhana çorbası içeriz, patates kaynatırız.
Ama
Yok o dönem. Yok.
çorba kaynamalı, en azından minimum gereksinimler karşılanmalı.
Yanılıyor muyum?
Ee, erkek hem alkolik hem sorumsuzsa, yani hem kel hem fodulsa o evlilik yürümez. Ama her şeye rağmen e, beraberce göğüslüyorlarsa, yani kadın da bir şeyler yapabilir, erkek de işte,
Yapamıyorlar, onun için boşanmalar arttı hocam.
evet,
Yapan nesil sizlerdiniz, bizleriz, annelerimiz.
doğru,
Şimdiki nesil bir sene boyunca katlanıyor o çileye. E açın
doğru.
sabırsız ve tahammülsüz.
Esra Erol'u, ben gittiğimde akşamüstü açıyorum. Bilhassa gündemi oluşturabilmek için konuları çekmeye çalışıyorum. Hepsi birbirini bırakıp bırakıp kaçıyorlar. Niye bıraktın? Ya, aşık değildi, maddiyatı kötüydü, dayanamadım, kayınvalide baskısı, para yok, zulüm var. Aa ben de TikTok'tan birini buldum, gittim yaptım. Çok da mutluyum.
Çünkü, çünkü denge yok. İstek ve talepler günümüz şartlarında artıyor her seferinde.
Evet.
Ama sen o adamı ya da kadını aldığında öyleydi zaten.
Hmm.
Öyleydi zaten, şart değişmedi ki. Şimdi asgari ücretle geçinen bir insana ele alalım.
Lütfen on yedi bin T L para.
Yani on yedi bin T L. E sen bunu tercih ettiğinde zaten evlenmeye karar verdiğinde o ücreti alıyordu zaten. E sonradan beş yıl sonra ne değişti? Sen o, ad-, o kararı verirken de o adam on yedi bin beş yüz alıyordu. E beş yıl sonrasında da hadi atıyorum yirmi beş oldu.
Evet. yirmi beş oldu diyelim.
E değişen bir şey yok ki. Yine asgari ücret. E o zaman ilk başta tercihini yaparken kabulleniyorsun da sonradan mı? Bak şimdi burada aslında istek ve taleplerimizi artıyor olabilir ama adamın karşılayamayacağını biliyorsun. Niye